Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Wix satıcıları artık Shiba Inu ödemelerini kabul edebilir. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Kanalı faydalı bulduysanız lütfen sosyal ağlarda arkadaşlarınızla paylaşın. CoinGate, tüccarların Shiba Inu ödemelerini kabul etmesini sağlamak için Wix ile ortaklık kuruyor. Litvanya merkezli kripto para ödeme işlemcisi CoinGate, Shiba Inu'nun ödeme yöntemi olarak kullanımını daha da artıracak yeni bir ortaklığa girdi. Paypers dün CoinGate'in tüccarların Shiba ödemelerini kabul etmesini sağlamak için küresel SaaS platformu Wix ile ortaklık kurduğunu bildirdi. Özellikle İspanya, Almanya, Hollanda ve Litvanya'daki Wix tüccarlarının CoinGate'in ödeme çözümünü çevrimiçi mağazalarına bağlamalarına izin verilecek. Kurulumu tamamladıktan sonra Wix tüccarları, müşterilerine Shiba Inu kullanarak mallar için ödeme yapma seçeneği sunabilir. Shiba Inu'nun popülaritesi artacak. Gelişme, CoinGate'in Shiba Inu'yu ödeme sistemine entegre etmesinden bir yıl sonra gerçekleşti. Shiba'nın entegrasyonu sayesinde 500'den fazla CoinGate satıcısının ürünleri karşılığında alışveriş yapanlardan kripto varlığını kabul etmesine izin verildi. Kasım ayında CoinGate, Shiba Inu'nun sadece bir yılda ödeme ağ geçidi aracılığıyla en popüler 12. ödeme yöntemi olduğunu kaydetti. CoinGate'in Wix ile ortaklığının ardından artık daha fazla satıcı Shiba Inu'yu kabul edebilir ve böylece köpek temalı kripto para biriminin popülaritesini artırır. CoinGate'in hizmetleri. Shiba Inu'nun yanı sıra CoinGate, Bitcoin ve Ethereum dahil olmak üzere 70'ten fazla kripto para birimini destekler. CoinGate'in Wix ile ortaklığı, tüccarların toplanan tüm kripto para birimlerini USD, EUR, GBP ve BTC gibi tek bir para biriminde çekmesine ve takas etmesine olanak tanıyacak. Ayrıca CoinGate, satıcılar için sipariş takip sistemi, para iadesi sistemi ve izne dayalı hesap yönetimi gibi başka araçlar da sunar. CoinGate, ister bir banka hesabına sahip olsunlar ister kredi kartı kullanıyor olsunlar, insanların küresel ekonomilere katılmalarına izin verirken, tacirlerin onlara uygun bir şekilde hizmet vermesini sağlamaya odaklanmıştır. CoinGate yetkilileri, ortaklığın daha fazla tüccarı kripto para piyasalarından yararlanmaya teşvik edeceğini umduklarını ifade ettiler. Bu arada, son zamanlarda Shiba Inu ödemelerinin artan bir şekilde benimsenmesi var. BitPay ve Binance Pay dahil olmak üzere en iyi kripto ödeme sağlayıcıları, alışveriş yapanların köpek temalı kripto para birimini kullanarak mallar için ödeme yapmalarını sağlamak için Shib'i destekledi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz.
Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.